Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Yeni videomuzda bu sefer doğum haritası, doğumlama, rektifikasyon üzerine bir dördüncü video çekme ihtiyacı duydum. Burada daha sizi nasıl söyleyeyim, daha güzel böyle ipuçları vereceğim. Yine kendim birçok noktada yaşadığım tecrübeye dayanarak. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar mesela doğum haritası bir beş on derece oynuyor. Ya bu da ne demektir? İşte bir yarım saat, bir saat fark var. Yani oraya kadar getirmiş ama tam net bulamıyor. Bu tür durumda ne yapmak lazım? İşte bu videoyu arkadaşlar bunun üzerine yaptım. Hani e, yaptığınız, uğraştığınız, uğraştığınız, geldiğiniz bir yerlere ama doğum haritasında son noktada zorlanıyorsunuz. İşte burada ne yapmak lazım? Şimdi arkadaşlar e, bunun için birkaç size ipucu vereceğim. Bunlardan birisi arkadaşlar AstroSeek sitesinde şu Natal Transit Search Engine var. Bunu açmanızı istiyorum. Yine bir videoda göstermiştim. Hani e, dört temel aksa geldiğinde işte özellikle ağır hareket eden gezegenler e, buralarda ciddi değişimler olur. Bu dört aks yükselen, M C, alçalan ve dip noktası I C. Şimdi arkadaşlar burada ama size transit dışında farklı bir şey göstereceğim. Ee, Solar ark veya e, progresyonda arkadaşlar e, özellikle progresyonda ayın hareketlerini kullanabilirsiniz veya güneş de olabilir. Güneş de belli bir şeyde hareket ediyor. Bunların e, hangisine yakınsa işte diyelim ki güneşiniz e, D S C'ye örneğin otuz derece uzaklıkta. Bu da ne demektir? E, progresyonda veya solar ark'ta otuz yıl sonra sizin D S C'nize gelecek güneş. Yani hayatınızda partner bir e, güçlü bir insan da hayatınıza gelir. Mesela bir kadın haritasıysa e, böyle güçlü bir figürle evlenebilir veya hayatında e, bir iş kuracaksa e, belirli güçlü bir e, figürle iş kurabilir. Örnek olarak bunu anlatıyorum. Veya işte Jüpiter mesela e, Solar Arc'ta e, I C'ye geldi. E, mesela Jüpiter yabancı ülkede de gösterir. Belki yabancı ülkede bir ev alabilir veya kişi taşınabilir. Bir ev sahibi olabilir. Yani birçok anlama gelebilir. E, burada size kendimden bir iki örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Örneğin Solar Arc'ta başıma gelen bir şeyi anlatacağım. Satürn'ü M C'ye geldiğinde ne olmuş? Yani şimdi Satürn'ün M C'ye gelmesi bir işle ilgili değişiklik olabilir. Ee, veya bakın burada iki bin üçte, Aralık iki bin üçte olmuş bu.
Niye bu akslar arkadaşlar? Bu akslarda bu dönemlerde bir şey olmamışsa o zaman yanlıştır. Yani bunu kaydırmanız gerekiyor. iki bin üçte şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben e, askerliğimi Kasım iki bin ikide bitirmiştim. E, işte İngilizce kurslarına gitmeye başladım. Bu dönemde e, bir dört beş ay İngilizce kursuna gittikten sonra e, şey hedefledim. Yani e, tamamen kariyer odaklandım. Harbiden de e, o dört beş ayda çıkarırsanız bu döneme geliyor. İşte banka müfettişlik veya e, işte kamu kurum müfettişlik uzmanlık sınavlarına hazırlanmaya başladım. Şimdi bir anlamda Satürn bunu doğruluyor. Bir diğer husus da şu. Satürn M C ile kavuşması I C'ye karşıt açı demek. I C nedir? Hane. Yani e, aile, kökler ama bir tarafta da eviniz, haneniz. Biz o dönemde e, maddi anlamda zorluk yaşadığımız için evimizi satmak durumunda kaldık. Bakın dış etken, karşıt açı, yani bir dışsal bir etkenin etkisiyle evimizi satmak zorunda kaldık. Ama sonradan bir şekilde başka bir ev bulduk. Borçlarımızı kapattık. Bir ev alabildik ama Satürn orada işte zorlu I C ile karşıt açı olması zorluğu gösteriyor. İlginç bir şekilde e, mesela burada e, bu bilgi tutuyor yani. E, ondan sonra mesela arkadaşlar e, yine bir örnek vereceğim. Uranüs benim yükselenimle kavuştu dönemde ne olmuş? E, Solar Ark'ta. iki bin dört yılında arkadaşlar kavuşmuş. Ben işte o e, askerden geldim. İlk yıl böyle çok e, yoğun e, işte böyle İngilizcedir, şudur budur. Bu dönemlerde de arkadaşlar benim hayatımda bir anda işte böyle sınavlara girmeye başladım ve sınavlarda da şimdi Uranüs'ün etkisi mi diyeyim artık, şans, yani sadece çalışmanın etkisi değil arkadaşlar. Yani bazı şeylerde e, haritanızdaki o belirli olumlu şeylerin de desteklemesi gerekiyor. Ciddi anlamda böyle e, bu dönemlerde sınavlardan dereceler elde etmeye başladım. Çünkü ilk bir yıl sınavlara girmemiştim iki bin üç yılında. iki bin dört yılında sınavlara girmeye başladım. E, burada da ilginç bir şekilde bu bilgi tutuyor yani. Uranüsyen bir etkiyle e, şanslı bir şekilde sınavlarda e, etkili olmaya başladım. Yine arkadaşlar size bir başka örnek vereyim. Bu sefer de şurada progresyonu seçiyorum arkadaşlar. Ayımın I C ile kavuştuğu. Ya burada bakın D S C, I C, e, yani Merkür'ü, Venüs hepsini yapabilirsiniz. Kendi harita kombinasyonunuza göre seçin arkadaşlar bunu. E, buradan bu şekilde teyit edebilirsiniz. Ben e, ayım I C'ye kavuştum. Şimdi benim e, normal haritamı göstereyim arkadaşlar size. Normal haritamda I C noktam balık. Balık yabancı diyarlarda anlatır arkadaşlar. Farklı diyarlar Jüpiter yönetiminde olduğu için. İşte şurada arkadaşlar yirmi altı Aralık iki bin yirmide E, şeyde e, balık I C ile kavuşmuş. Şey, e, ay. Ben e, yabancı ülkelere vize şu anda da başka bir yabancı ülkedeyim arkadaşlar. Bu başka bir ülke için vize başvurusunda bulunmuştum. E, gerçi başvurduğum tarih bundan bir ay, yani bu tarihten bir buçuk ay önceydi ama şöyle düşünün. E, ikinci ilerletme olduğu için ay geniş bir orta etkisi var. Dolayısıyla hani e, bu tarihte açıkçası bunu teyit ediyor. Ve ben o tarihten sonra e, yani şeyimi e, yani ay, ay sonuçta hani nasıl nerede e, sizin duygusal olarak mutlu oluyorsunuz? Balıkta olduğu için direkt hani yabancı farklı diyarlara gitmeyi anlatıyor. Yine buradaki durumda açıkçası bunu destekliyor arkadaşlar. E, Natal Transit Search Engine'da hani e, ben e, transitlerinizden bulursunuz diye göstermiştim. Ayrıca burada arkadaşlar progresyon ve solar arc. Bunu da belirli gezegenleriniz A S C, M C, I C buralara yakınsa, yani benim mesela e, haritamda Satürn'üm M C'ye çok uzak değil. M C ile Solar Arc'ta kavuştuğunda ben kariyerimle ilgili farklı bir yola başlamışım. Ayrıca biz ev değişikliği yapmışız. Çünkü I C'ye karşı. Şimdi arkadaşlar bir diğer husus da şu. Yine buradan burayı da denediniz. Biraz daha yaklaştınız varsayalım. Peki haritalarda e, nasıl e, yani biz ne yaparak yaklaştınız ama tam bulamıyorsunuz. beş derece aşağıda mı beş derece yukarıda mı yükseleninizi veya M C'nizi tam tespit edemiyorsunuz. Burada yine şöyle bir tüyo vereyim arkadaşlar. Bunu e, kendim hayatımda e, sürekli gözlemlerimi, yani bir kere e, astrolojiye başladığınızda sürekli e, transitlerinizde dört noktaya geç, te, temas eden, ha, e, hızlı hareket eden gezegenlere de dikkat alın. İşte o zaman nokta hedef buluyorsunuz. Mesela ben şöyle kendimden örnek vereyim arkadaşlar. Benim e, bundan birkaç ay önce Mars'ım tam olarak D S C'ye kavuştuğunda ben kız arkadaşımla çok ciddi bir tartışma yaşadım. Ya yaşamak üzereydim. Şöyle gergindim. Bir anda gergindim. Böyle e, ondan da hani böyle bir şey oldu. Hemen o sırada transitime baktım arkadaşlar. E, benim mesela D S C sekiz kırk ya o civarlarda. Baktığımda e, Mars böyle sekiz elli o civarlardaydı arkadaşlar. Şok oldum. Yani harbiden astroloji çalışıyor. Bakın tam D S C'ye temas etmiş e, ve Mars D S C'deyken e, yani e, işte partnerlerinizle veya tanıdığınız kendi e, ya bu D S C illa şeyi düşünmeyin arkadaşlar. Çık işte flört falan. İş ortağı da olabilir veya kendi tanıdığınız E, mesela mahalleden iyi arkadaşınız. O da sizin yedinci ev arkadaşınız arkadaşlar. Sizin hani böyle iyi tanıyorsunuz o kişiyi. Yani okuldan da arkadaş olur. Bu sizin artık yedinci ev arkadaşınızdır. Samimisiniz. Huyunu suyunu biliyorsunuzdur. İlla bu kız erkek e, hani şey partner olmak zorunda değil. E, benim böyle bir şey başıma geldi. Yine başka bir örnek vereyim arkadaşlar. Ben kardeşimin e, doğum haritasını rektifik ederken e, belirli derecede yaklaştım ama tam nokta hedef bulamadım. Onda da şöyle bir şey oldu. E, onu bir e, iş teklifi geldi. E, önemli pozisyondan bir insandan, e, şu anda çalıştığı şeyin patronundan. O kişinin e, teklif ettiği sırada kardeşimi Güneş tam M C'ye ben hani oraya çektim. O kişinin teklif, iş teklifi yaptığı sırada şimdi Güneş M C'de olduğu ne demektir? Önemli bir şeyden destek görme. E, bu şekilde e, onun haritasını aldığım e, vakitten sekiz dakika geriye çekerek e, haritasını rektifike etmiş oldum. Yani burada arkadaşlar e, mesela yine Venüs örneğin D S C'nizden geçer. Diyelim ki ilişkiniz yoktur. Bir ilişki yaşama ihtimaliniz olabilir. E, veya işte e, Güneş M C'nizden geçer. Olumlu bir iş teklifi alabilirsiniz. Güneş A S C'nizden geçer. Böyle e, hayat enerjiniz yükselir. Yani bir, far, bir farkındalık hissedersiniz. Bunun gibi arkadaşlar e, hızlı hareket eden gezegenleri e, de dikkate alın bu dört noktaya. Orada daha daha net bir şekilde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela siz e, bir tarih şey vakit almışsınız, işte belirlemişsiniz. Mesela saat sekiz otuz demişsiniz ama hiçbir aksa bir gezegen geldiğinde bir etkisi olmuyor. Bu büyük ihtimalle yanlıştır. E, o yüzden arkadaşlar rektifikasyonda en temel sır, yani bu rektifike e, haritaları rektifike etmenin en temel sırrı arkadaşlar bu dört aksı bilmek. Ve gezegenlerin bunlara işte solar arc, so, e, progresyonda temas etmesi. Şimdi mesela progresyon oldu. Progresyonda da M C'ler kayıyor arkadaşlar şöyle. Progresyonlarınıza bakın. M C'ler mesela şu benim progresyonumda şu anda M C e, şöyle şu anda göstereyim mesela. Şu anda M C'yi görüyorsunuz. E, şurada on kırk beş Boğa'da. Ben mesela şu anda kariyerimde çok daha farklı bir noktada bir iş e, meşgulüm. Yani bu sürece girdim. Mesela gerçekten de etkisini gösteriyor. İşte e, akslar temas ettiğinde arkadaşlar, mesela e, biraz önce gezegenlerin aksları temasını gösterdim ama akslar da gezegenleri temas edebilir. Solar arc, işte e, progresyon. Bunlara da çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu tür temaslarda da hayatınızda o gezegen arketipiyle ilgili değişiklikler olur. Hani bu gezegen e, neyse onunla ilgili mesela M C e, şu diyelim ki haritanızda M C'niz progresyonda geldi geldi geldi.
Neptün'ünüzle kavuştu. Ne, belki bir bakmışsınız hayatınızda işte yoga ile ilgilenmeye başlamışsınızdır, meditasyonla ilgilenmişsinizdir. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. E, burada en temel sır bu dört aksı e, hem transitlerde hem progresyonda hem solar arkta e, etkisini bu şekilde görebiliyorsunuz. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. E, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.